Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye Selçuklu Devleti'nden bahsedeceğiz. Anadolu Selçuklu Devleti de deniliyor. 1077-1308. Kurucusu Süleymanşah, başkenti İznik. Süleymanşah Halep almak istiyor. Ancak Halep'te bulunan Suriye Selçuklu Sultanı Tutuş, Süleyman Şah'ı yeniyor ve Süleymanşah burada vefat ediyor. Bunun üzerine oraya gömülüyor. Süleyman Şah'tan sonra yerine geçen kişi 1. Kılıçarslan. Burada Çaka Beyliği ile ilgili bir durum var. Çaka Beyliği İstanbul'u kuşatmak istiyor. Ancak Bizans 1. Kılıç Arslan'la görüşerek Çaka Bey'e karşı kışkırtıyor. Bunun üzerine Kılıçarslan Çaka Bey'i öldürtüyor. Yine 1. Kılıçarslan döneminde 1. Haç Seferleri başlıyor. Buna karşı büyük mücadeleler gösteriyor ancak başkenti daha güvenli yer olan Konya'ya taşımak zorunda kalıyor. Diğer bir dönemimiz 1. Mesut dönemi 1116-1155. Bizans İmparatoru Manuel Komnenos ile 1. Mesut arasında bir savaş gerçekleşiyor. 1. Mesut savaşı kazansa da 2. Haç seferleri nedeniyle bir anlaşma yapmak zorunda kalıyor ve bu anlaşmayla Antalya ve çevresini Bizans'a bırakıyor. 1. Mesut'tan sonra 2. Kılıçarslan dönemi başlıyor. 1155-1192. Burada Türk tarihi açısından çok önemli bir savaş var. Miryokefalon Savaşı 1176. Bizans bu karışıklık döneminde Türkleri Anadolu'dan atmak istiyor ve bunun üzerine büyük bir ordu hazırlıyor. Büyük bir savaş gerçekleşiyor. Miryokefalon Savaşı gerçekleşiyor ve Türkiye Selçuklu Devleti kazanıyor. Bunun bazı sonuçları var. Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı anlaşılıyor. Bizans bir daha Türkleri Anadolu'dan atmak isteyemeyecek. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşecek. Yani Anadolu'nun tapusu bir nevi alınmış oluyor. Anadolu'ya Türkiye denilmeye başlanıyor. Bu yüzden Miryokefalon Savaşı en az Malazgirt Meydan Muharebesi kadar büyük ve önemli bir savaştır. İkinci Kılıç Arslan'dan sonra yerine 1. Alaeddinkeykubad geçiyor. 1220-1237. Devletin en parlak dönemidir. Burada Moğol tehlikesi yavaş yavaş kendisini hissettiriyor. Buna karşılık Alaeddinkeykubad Eyyubilerle ve Harzemşahlarla dostane ilişkiler kursa da Harzemşahların saldırgan politikası yüzünden, Ahlat'ı işgal etmeleri yüzünden Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar savaşa girişiyorlar. Bu savaşın adı Yassıçemen Savaşı 1230. Türkiye Selçuklu Devleti her ne kadar bu savaşı kazansa da Moğollarla komşu olması onun için felaketin başlangıcı olacaktır. Babaishak İsyanı diye bir isyan var. Bu isyan Adıyaman, Maraş, Kahta civarlarında Baba İshak adındaki birinin çıkardığı isyandır. Otlak ve Mera yüzünden çıkan bir isyandır. İsyan sert bir şekilde bastırılıyor ancak Anadolu'da güvenlik zafiyeti oluşuyor. Selçuklu Devleti'nin nasıl yıkıldığına gelecek olursak, tabi sonun başlangıcı Kösedağ Savaşı ile başlıyor.
1243 yılında Türkiye Selçuklu ve Moğollar yani İlhanlılar arasında bir savaş gerçekleşiyor. Bu savaşta Moğollar Türkiye Selçuklu Devleti'ni yeniyor. Bunun üzerine Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma dönemine giriyor. Moğollar Anadolu'yu işgal ediyor. İkinci Beylikler dönemi başlıyor. Türk siyasi birliği bozuluyor. Yine Türk tarihi açısından çok önemli bir savaş, Kösedağ Savaşı. Moğollar Anadolu'yu işgal etmiş oluyorlar ve böylece beylikler kuruluyor. Bu beyliklerden biri de ayrıntılı olarak bahsedeceğimiz Osmanlılardır. Türkiye Selçuklu Devleti bu kadar. Şimdi soru ile pekiştirelim. Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkentleri sırasıyla hangileridir? Bursa İstanbul, İznik Konya, Konya Malatya, İznik İstanbul, Edirne İstanbul. Seçeneklere baktığımızda cevabımız B seçeneği. Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulduğu yer İznik. Ancak 1. Kılıçarslan döneminde Haçlı tehlikesine karşı daha güvenli yer olan Konya'ya taşınmıştır. Bu yüzden ilk önce İznik, daha sonra Konya. Cevabımız B seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.